Selam gençler. Bugün sizler için başlıktan da anlayacağınız gibi sinir bozucu oyunları derledim. Bu listeyi mutlaka atlamadan sonuna kadar izlemeniz gerekiyor. Çünkü listede gerçekten eğlenceli ve sinir bozucu oyunlarla dolu. Videoyu tamamen izledikten sonra oynadığınız oyunları yorumlarda yazmayı unutmayın. Buna benzer videoların gelmesi için lütfen bu videoyu beğenmeyi ve yorum atmayı unutmazsanız sevinirim. Bana destek vermek için ücretsiz bir şekilde kanala abone olabilirsin. Şimdiden teşekkürler. İyi seyirler. on numarada Johnny Trigger isimli ajanımız yer alıyor. Bu oyunda Johnny Trigger'ın silahını yönlendiriyoruz ve bölümlerde karşımıza çıkan kötü adamları ağır çekimde vurmaya çalışıyoruz. Tabii ki şu an dinlediğiniz ve sandığınız kadar kolay olmuyor. Düşmanları gördüğümüzde ağır çekim başlıyor ve silahın lazeri açılıyor. Yavaşça düşmanın üzerine geldiğinde ateş etmemiz gerekiyor ve mermi sayımız da oldukça sınırlı. İlerleyen bölümlerde düşman sayısının artması ile oyun fazlasıyla tekrar edeceğimiz ve zorlanacağımız bir oyun haline geliyor. Ama doğruyu söylemek gerekirse zaman öldürme ve can sıkıntısı gidermek için şu günlerde oldukça ideal bir oyun olduğunu söyleyebilirim. dokuz numarada Ark Hero yer alıyor. Ark Hero'da bir okçu kahramanı yönetiyoruz. Bu okçu kahramanımız farklı engellerin bulunduğu haritalarda yine farklı farklı atış gücüne sahip canavarların içinde onları oklar yardımıyla öldürüyor. İlk başta güçlü atışlar yapamıyoruz ama düşmanlar da çok güçlü olmuyor. Ama ilerleyen bölümlerde hem harita içindeki engeller artıyor hem de farklı atış dinamiğine sahip düşmanlar artıyor. En sinir bozucu tarafı ise siz durduğunuzda atış yapabiliyorsunuz. Hareket halindeyken atış yapmak mümkün olmuyor maalesef. Tabi bölümler ilerledikçe yeni güçler de kazanıyoruz. Ama bu oyunda bölüm sonu canavarları gerçekten zor ve zamanınızı alabiliyor. sekiz numarada sadece bir defter üzerinde oyunu oynamaya çalıştığımız Gun Fu Stickman iki yer alıyor. Karakterimiz kesinlikle hareket etmiyor, sabit. Bu arada zaten gördüğünüz ve anladığınız gibi karakterimiz bir çubuk adam. Bu çubuk adamla oyun başlamadan önce bir silah seçiyoruz ve oyuna başlıyoruz. Oyun başladığında ekranın farklı yerlerinde elinde silahlarının olan çubuk adamlar çıkıyor ve onlar size ateş etmeden siz onların üzerine tıklayarak ateş etmeye çalışıyorsunuz. İşin sinir bozucu tarafı ise belli bir süreden sonra çok fazla hızlanıyor ve yetişmek için parmaklarınızı kırmanız gerekebiliyor. Bu zorluklara rağmen bölümlerde kazandığınız altınlarla yeni ve daha güçlü silahlar alabilirsiniz. Size şimdiden iyi sinir olmalar.
yedi numarada günlük hayatımızda başımıza gelmesini hiç istemediğimiz bir olayı canlandıran Fail Brakes yer alıyor. Bu olay belki de oyunun isminden de anlarsınız, freni arızalanmış bir arabanın içinde hayatta kalmaya çalışmak. Oyun başladığında oyunumuzun kahramanı olan adam frenin patladığını fark ediyor ve bir trenin üzerinden uçarak ormanlık alana dalıyor. Siz de hiçbir engele çarpmadan adamı öldürmemeye çalışıyorsunuz. Ama oyunda herhangi bir hassasiyet ayarı yok. Bu yüzden arabayı kontrol etmek gerçekten zor. Yani defalarca kez adamı öldürmek zorunda kalabilirsiniz. Her öldüğünüzde de aynı animasyondan tekrardan başlamak ayrı bir sinir bozucu. Ama farklı bir deneyim. Hayatınızda hem mutluysanız bu oyunu biraz da mutsuz olmak için oynayabilirsiniz. altı numarada yer alan oyunumuzda bir bozuk parayı düşürmeden yönlendirip girmesi gereken deliğe sokmamız gereken bir oyun olan Coin Rush yer alıyor. İlk etapta şöyle bir bakınca ne kadar zor olabilir diyor insan, yalan yok. Ama sonrasında bölümlerde farklı bozuk paraları da toplayıp arkamızda bir konvoy olunca işler zorlaşıyor. Üstelik haritalarda da yani bölümlerde de öyle tek düze bölümler olmaktan çıkıyor ve engellerle dolu olmaya başlıyor. İşin sinir bozucu tarafı bazı bölümlerde bu engeller aniden çıkıyor ve bölüm siz ilerlerken yükleniyor. Gerçekten bu oyunda ilerledikçe zorlandığınızı ve sinir olduğunuzu hissediyorsunuz. Kendi çizim yeteneğinize güveniyorsanız gelin bir de beş numarada yer alan oyunumuz Draw Just'ta kendinizi sınayın. Oyunumuzda elinde silahı olan bir arkadaşımız var ve biz de bu arkadaşımızı sınırlı sayıda hakkımız olan mürekkep ile sağlam bir araç mı desem, savaş makinesi mi desem, her neyse bir şeyler çizmeye çalışıyoruz ve sonra başlat diyoruz. Karşımıza gelen farklı bir çizimdeki arabayı yok etmeye çalışıyoruz. İlk bölümlerinde şu anda izlediğiniz gibi ben bu işi yapıyorum ya diye düşünebilirsiniz. Ama ilerleyen bölümlerde karşınıza Alman tankı gibi çizimler geldikçe, e, sinir katsayınız fazlasıyla artabilir. Aman dikkat edin, telefonunuz sağlam kalsın. İyi oyunlar, pardon, iyi sinir olmalar. Dördüncü sırada benim de çok sevdiğim I O oyunlarından olan Hole I O yer alıyor. Zaten oynayanlar mutlaka bilir. I O oyunları kendi çapında ayrı sinir bozucu oyunlardır. Hole oyununda bir kara delik görevini üstleniyoruz. Yani büyük ve her şeyi yutan bir boşluk olmaya çalışıyoruz. Buna yaparken çevredeki masum insanları, ağaçları, arabaları ve yeterince büyürseniz binaları bile yutabiliyorsunuz. Tabi haritada tek siz yoksunuz. Başka kara delik arkadaşlar da büyümeye ve gelişmeye devam ediyor. Siz de onlardan büyükseniz onları yutarsınız. Ama bir anda bu adam nasıl bu kadar büyüdü ya diyeceğiniz türden bir kara delik gelip sizi yutana kadar eğlenceli. Çünkü sonra o kadar büyüme boşa gidiyor ve siz oyuna tekrardan başlıyorsunuz. Farklı kara delik süslemeleri oyunda mevcut ama bir etki yapmıyor. Yani tekrar tekrar sinir olmalık bir oyun haline geliyor.
üç numarada hastalık işi bir oyun olan Join and Clash yer alıyor. Oyuna bir tane ne olduğu belirsiz bir sıfatsız yüzsüz insan çizimiyle başlıyoruz ve karşımıza gelen diğer insan benzeri sıfatsız yaratıklarıyla birleşiyoruz. Daha büyük bir ordu oluyoruz ama sizi büyüten oyun haritaya öyle bir engel koyuyor ki geçmeniz imkansız. Topladığınız tüm adamların yarısını o engelde bırakıyorsunuz. Parkur sonunda savaşmak için gittiğiniz kaleden adamlar sizden fazla çıkarsa dayağı yiyorsunuz. Hatta fazla çıkmasına da gerek yok. Büyük bir dev adam çıkarsa çok kişi bile olmanız fayda etmiyor. Oynadığınız adamlarınızı geliştirmek mümkün ama parkurlar gerçekten sinir bozucu. Bazen kendi kendinize ya önüme bu kadar adam koydun, neden hemen bir sonraki engelde yarısını alıyorsun diye oyuna sitem ederken bir köşede kendinizi bulabilirsiniz. iki numarada listenin diğer oyunları kadar sinir bozucu olmayan eğlenceli sayılabilecek bir oyun olan Hide and Seek yer alıyor. Hide and Seek oyununu saklambaç oyununa benzetebilirsiniz. Bir anda tepenizde olan insanlar siz gözünüzü açana kadar bir labirentte kayboluyor. Siz de o labirentte size verilen süre içerisinde her yeri dolaşarak onları bulmaya çalışıyorsunuz. Oynarken bulurum ya diyorsunuz. Sonra kendi kendinize ulan kesin bunlar yer değiştiriyor gibi tepkiler de verebiliyorsunuz. Ama bence listedeki sinir etme oranı en düşük oyun denilebilir. Geldik listenin en sinir bozucu oyununa. Oyunun ismi bile sinir bozucu. Sosis savaşları ne demek? Oynanış ayrı bir sinir bozucu. Bir sosisi kontrol ediyorsunuz ve tabii ki başka sosisler de var. Savaştığımız harita şu anda gördüğünüz gibi bıçaklarla çevrili. Sosisler olarak birbirimize kafa atıp bıçaklara çarptırmaya çalışıyoruz. Her seferinde garip garip sesler çıkıyor ve daha oyunu normal oynarken bile sinir olmaya başlıyorsunuz. Hadi tamam, tüm sosisleri bir şekilde ittire kaktıra katlettiniz. Sonra kocaman bir sosis kalıyor, onunla uğraş dur. Vuruyorsun gitmiyor, arkasına geçmen lazım, kontroller kolay değil. Yani anlayacağınız gerçekten oynarken sinir olmak istiyorsanız buyurun. Belki de dediğimin tersi tutar ve psikopat tarafınız denk gelir, bu oyunda eğlenirsiniz. Sonuna kadar izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Farklı bir liste hazırlamak istedim. Umarım hoşunuza giden eğlenceli bir liste olmuştur. Beğendiyseniz lütfen beğen butonuna basmayı unutmayın. Buna benzer videoların gelmesini istiyorsanız yorumlarda belirtebilirsiniz. Daha güzel içerikler hazırlamam için bana ücretsiz destek olmak isterseniz kanala abone olabilirsiniz. Daha iyi videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.